Gelsene.
Merhaba arkadaşlar. Oyunlar Kralı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. İlk önce şu tavuğu yiyeyim, çiğ tavuğu. Eymen! Çiğ tavuk yiyince niye açlık şey gitti? Niye zehirlenme geldi? Allah'ım, niye yedim lan ben bunu?
Ne?
Ya Eymen, çiğ tavuk yiyince de mi açlık şey, zehirlenme şey geliyor?
Neden? Çünkü çiğ tavuk. Çiğ tavuk yiyince açlık barını doldurmuyor. Yine
Ha, Eymen gitti. Neyse ki kısa sürüyormuş. Ama bütün yemeklerim gitti. O bir tane koyun var ve bir tane inek. Spiderman gibiyim ya. Ev senin evinin yakınlarında.
arkamda da creeper şeyi var. Neyse.
Abi koyun seni 40. Abi bak, yününü kestim ben senin. 12 tane şu anda yünüm var. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ben sana taş eşyalarını koydum taş kılıcımı sandıkta.
Gel buraya.
Bu arada artık taş kılıcım var. Ben sana taş kılıcımı sandıkta koydum. Kendiminkini aldım ben şu anda.
Envanterimde taş kılıç var. Taş kılıç yok benim envanterimde. Neyse gece oluyor. Hadi gidip uyuyalım.
Neyse ben sana bir taş balta, taş kılıç, bir taş kazma yap.
Yok Eymen, benim var. Sadece taş kazmam var sanırım. Dur bir ben bir sandığıma bakayım. Yok Eymen, benim iki tane. Aa! Dur bir. Abi ne oldu? Bana mı vurdun? Yazıklar olsun. Hadi uyuyalım.
Ben sohbeti açayım. Selam.
Evet, ben taş kılıcı alıyorum. Ve dur bir fırına bir şey koyayım. Çiğ sığır eti. Yemekte sığır eti var. Et var yemekte.
Kendi baltamla pişiriyorum ben. Oh, burayı da aydınlattı. Mis mis.
Evet Eymen. Şey yapalım mı? Bir tane kömür bulmaya çalışalım mı?
Al sana iki tane pişmiş.
O iki tane pişmiş. Tamam. Oo, abi al şunu.
Şöyle.
Abi bu ne? Abi. Tavuk girdi. Tamam. Tavuk da pişsin. Tavuk. Eymen bu arada odunumuz bitiyor. Çok çok az oldu direkt. Oh, pişmiş tavuk oldu. Şimdi ben bunu yapayım. Pişmiş büftek. Sen de pişmiş. Eymen çok az. Bir sürü açlık. Arkadaşlar bir sürü açlık doyurdu. Yani şu anda evde güzellik var mı? Evet var. Şimdi ben Eymen kum toplamaya gidiyorum. Sen de git ağaç topla. Allah. Yemek buldum. Dur be, bu benim şey yaptığım koyun ve çim yemiş. Koyun geri gelmiş.
O zaman onu bir daha kır.
Yok Eymen, benim daha 12 tane var. Bu kadar yeter.
Ben biraz kendimi zehirlemek istiyorum.
Ya Eymen saçmalama. Zehirleme.
Oha, zehirlenmedim. Nasıl bir şans?
Ya Eymen sen git odun topla. Ben de şey yapacağım. What? Abi madenin içinde şeyin ne işi var? Ağacın. Eymen kömür buldum.
Geliyorum. Ay, oy geldim.
Kömürler alıyorum ben şu anda.
Bende demir varsa demir toplayacağım. Yanımda odun var mı? Var.
Eymen hem meşale yapıp evimizi aydınlatabileceğiz. Hem de yemeklerimizi artık ya odun falan toplamadan yapabileceğiz. Aa, örümcek!
Al.
Taş balta!
Al.
Ya Eymen ne oldu tekrar? Sunucunun bağlantı kesilmiş.
Eren, örümcek saldırı tuşuna bastım.
Ya arkadaşım niye yapıyor be? Şimdi sen de mi çıktın yani oyundan?
Hayır, ben tamamen oyundan çıkmadım. Minecraft'a yeniden girince ben yeniden aynı dünyada oluyorum. Öyle bir şey var.
Tamam ben tekrar giriyorum. Abi direkt oyuna giriyor vallahi. He. Sunucu yerleştiriliyor, yükleniyor, geliyor.
Evet, biz 12 saatlik günümüz ve başka aletlerimiz oldu diyecektim. Evde doğdum çünkü ölmüşüm.
Nasıl öldün ya? Abi ben kılıcı alır almaz senin bağlantın kesildi. Beni oyundan attı vallahi. Abi hala madende örümcek var. Lan.
Şakir.
Ay pardon, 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 pardon.
Neyse. Dur ben sana alayım.
Aa!
Neyse neyse.
Ben de örümcek zannettim.
Örümcek yeniden geliyor.
Eymen biliyorum. Ben sana dedim çünkü. Örümcek ağı. Ok yapabiliriz. Al.
Tamam. Bende ne kadar örümcek ağı var?
Ben aldım.
Bende 2 tane örümcek ağı var.
Ok yapabiliriz. Ben de bir tane var. Dur bir var mı? Evet. Hadi bakalım Eymen. Hadi koş.
Bir dakika. Bende hepsi de var. Ok ve yay yapacağız. Bende ok da var. Oley!
Şeker kamışı da buldum.
Yes!
Al. Kim onu vurdu lan? Ha, yerden aşağı düştüğüm için. Burada inek.
İnek. Oo, bayağı bir şey buldum. Sen sen kal. Ben inek öldüreceğim.
Aa. Evet Eymen. Oralarda inek var ve bundan tohum çıktı. Şeker kamışı değilmiş. Eymen karşıda bir tane daha inek var. Bak orada.
Evet. 2 tane. 2 tane altı, 13 tane kassak yeter.
Bende 7 tane şey var. Kum.
Bende de 6.
Ben birazcık daha toplayacağım.
Al sana vereyim. Al sana vereyim. Şöyle. 5 tane var. Zaten sende 7 tane olduğu için 5 tane yaptım ama.
Ha. Kaç tane geldi? 12. 12 tane var.
Bir tane fırın yetimiz oldu bu arada.
Tamam, onu da fırına koyarız. En azından 15 tane kömür var.
Muhteşem meşale yapacağız. Evimizi aydınlatacağız.
Evet Eymen, meşale de yapabiliriz. Ama odun toplayıp çubuk yapmam yap.
Burada bir sürü koyun var.
Evet.
Onları ben öldüreceğim.
Dur bir. Ben de yününü keseyim. Şimdi öldür.
Bu arada Minecraft'ta şöyle bir hile varmış. Çabuk şuraya.
Bir tane daha koyun. Bu neydi ya? Gel buraya. Kes.
Arkadaşlar benim videodan çıkmam gerekiyor.
Arkadaşlar üzgünüm, videoyu kapatmam gerekiyor. Çünkü Eymen'in işi çıktı. Hoşça kalın. Bay bay. 3. bölüm bu kadar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.